Merhaba arkadaşlar. Bugün kurban keseceğiz. Haydi Allah bismillah. Arkadaşlar bu video kısa olacak. O yüzden like atın. Lütfen like atın. Ya şu kadar ineğimiz var. Bir sürü. Bir sürü şey var. Şöyle. Şu kadar şeyler var. O yüzden arkadaşlar lütfen beğenin. Kurban yaklaştığı için yarın kurban olduğu için kurban herkesin kurban bayramı kutlu olsun. Haydi bismillah. Kurban kesimizi kesiyoruz. Birazdan bitecek. Kaçma lan, gel buraya. Arkadaşlar kesiyorum. Wow. Oha. Hele öldürdüm. Arkadaşlar o... Ya gel buraya lan, kaçma. İnek dolu, inek öldüreyim. Arkadaşlar bitti. 16'ya 16 kestik. 16. Arkadaşlar videoyu burada bitiriyorum. Bay bay. Arkadaşlar geldim. Arkadaşlar Kurban Bayramınız tekrar kutlu olsun. Bay bay. Kurban Bayramımız bu kadardı. Bay bay.